Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte TikTok hayatı deneyeceğiz arkadaşlar. Ama ben sadece bir tane deneyeceğim çünkü çok vaktim yok çekmeye. Şimdi ilk önce bir tane burada telefonumuz var. Benim telefonum böyle pembe kaplı. Şimdi bir saniye, okuldan geldim bugün. İki gün tatil. Tamam, buraya kurdum. Şimdi bunu buradan çıkartıyorum. Bunu da şimdi arkadaşlar bu priz var ya, bunun şey takmasını. Priz dört kere çok sokuyorum. Dört kere sadece. Bir, iki, üç ve dört. Tamam, şimdi şöyle göstereyim. Görmüş olduğunuz gibi doluyor, şöyle göstereyim. Ben bunu ilk duyduğumda çok şaşırdım. Böyle bir şey olamaz dedim. Ama sonradan doğru oldu. Ortaya çıktı. Yani kanıt böyle. O zaman görüşürüz. Görüşürüz.